Aa, ya siz ne yaptınız? O kadar para, hep paranın hepsine siz balon mu aldınız?
Evet, uçan balon aldık. Bütün paralarımızı balon almak için kullandık.
Ya hepsine neden uçan balon aldınız ama?
Ama çok güzel.
E şimdi onlar birazdan da elinizden uçacak. Paramız da havaya uçmuş olacak. Örümcek adamlı alacaktınız bana hani?
E, kalmamış.
İki tane Nisa'yı almışsın, iki tane kendini almışsın. Birini bari bana ver.
Hayır.
Birini bari bana ver. Nisa, birini ver. Birini ver. Lütfen. Lütfen. Hayır, gelin birini bana verin. Birini bana verin, gel buraya. Nisa. Aa, yukarıda uçar. Birini bana ver. Yukarıda uçar ama. Birini bana ver. Birini bana ver hadi. Aa, Nisa birini bana ver. Nisa hadi birini bana ver. Hayır, bana örümcek adamla alacaktınız, bana vermediniz. Bana verecektiniz hani. Ama Nisa ya, örümcek adamlıyı alacaktınız bana, almamışsınız. E, Pepeli'yi bana ver. Pijamaskeli'yi bana verir misin? Ya Melisa sen ver bari ya. Pijamaskeli'yi ver. Tamam Pepeli'yi ver. Pepeli. Pepeli benim. Hadi ver. Ver. Gel buraya. Gel. Çabuk gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Kaçma. Kaç. Gel. Gel. Hayır. Ya. Hani verecektiniz bana ya?
Bırakırım ben balonu.
Neyi bana bakıyorsun? Hayır, buradan alamayız. Bırakmayın. Buradan alamayız.
Bizi bırakma.
Bırakmayız. Buradan alamayız. Aa, bıra alamayız ki buradan. Bırakırsanız buradan alamayız. Tamam, ben de gidiyorum o zaman ya. Gidiyorum. Kandırdım. Gel gel gel. Gel buraya gel gel. Ya. İyi, ben de eve gidiyorum o zaman. Bay bay.